Merhaba arkadaşlar. sekiz milyara yaklaşan dünya nüfusunun yaklaşık olarak yüzde yirmisi olmak üzere bir buçuk iki milyarını Müslümanlar teşkil ediyor. Peki bu Müslümanlar yani bizler kime, neye ve nasıl inanıyoruz? Allah'a inanıyoruz peki ama görmediğimiz bir Allah'a nasıl inanıyoruz acaba? Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif tarif edici vardır der Bediüzzaman. Bunlar Kur'an-ı Azimüşşan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve kainat kitabıdır. Bunların her birinde ayetler ve deliller mevcuttur kardeşim. Hem de yüzlerce ve binlerce. Ayet zaten kelime manası olarak da delil demektir. Peki bu deliller nasıl yer alır? Kur'an ayetlerinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hal ve etvarında olan nişani tasdik hükmünde olan mucizelerde ve kainat kitabında yer alır. Hadi gelin kainat kitabını beraber okuyalım. Bu dünya misafirhanesine gelen her bir yolcu yani bizler, gözümüzü açıp baktıkça görüyoruz ki acayip ve pek garip bir aleme getirilmişiz. Öyle ki daha anne karnındayken başlayan hayat serüvenimiz dünyaya alabildiğine yüksek bir çığlık atarak attığımız ilk adımdan itibaren, ilk andan itibaren son anına kadar aslında mucizelerle dolu. Kudret mucizeleriyle kardeşim. Mesela özellikle kış aylarında insanın en çok ihtiyacı olan şey nedir? Vitaminler. Onların da başında gelen C vitamini. Peki bu C vitamini en zengin olarak nerede bulunur? Dünyanın en zengin insanlarında bulunmuyor tabii ki. Kivi, greyfurt, mandalina, portakal gibi mevsim meyvelerinde bu C vitamini bolca bulunur. Peki bir portakalın tam mevsiminde gelmesi için ne gerekir? Dünyanın güneş etrafında dönüş hareketini tamamlaması lazım ki mevsimler oluşsun. Bu dönüşünü yaparken de dünya kendi ekseni etrafında da dönmesi lazım ki hem gece gündüz oluşsun hem de tam o portakalın olması gerektiği derecede rengi, tadı ve kokusu meydana gelebilsin. Dünya ile güneşin arasındaki uzalık yakınlaşma olayı dahi öyle bir denge içerisinde gerçekleşmeli ki kardeşim, ne portakalı ne de bizi dondursun, ne de ne portakalı ne de bizi yakıp kavursun. Şimdi bak kardeşim, mangalda bile etin bir tarafını fazla tutarsan ne olur? Yanar. Ya da bir tarafı az pişer. Arada bir çevirmen, bir döndürmen gerekir kardeşim. Yoksa sofradakilerle birbirinizi yemek zorunda kalabilirsiniz. Hal böyleyken. Kozmografyanın dediğine göre, yani ona göre bilimsel verilerle konuşacağız. Küre-i arzdan yani yeryüzünden bir milyon defadan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir lamba ve soba olan güneşimizin bir günlük faturası ne kadar biliyor musunuz? Dünyanın denizleri kadar Gaz yağı, dağları kadar kömür ve bin dünya büyüklüğünde odun yığınları lazım ki o güneş bir günlük ısı ve ışığını bizim için kesmesin. Şimdi düşün ki kardeşim, sadece güneş değil ve onun gibi ulvi milyarlarca yıldızları, galaksileri gaz yağsız, odunsuz söndürmeden ve kablosuz muallakta durduran, birbirine çarpmadan beraber ve çabuk gezdiren ve hızla semada dolaştıran kim olabilir ki kardeşim? Doğru cevabı nasıl bulabiliriz? Hadi şıklardan gidelim. Ya diyeceksin ki esbab-ı alem bu portakalı icat ediyor. Yani onun oluşmasında etkin olan sebepler, maddeler ve elementler neyse onlar yapıyor bunu diyeceksin. Yani şuuru olmayan sebepler. Veyahut kendi kendine ve tesadüfen teşekkül ediyor, oluyor, bitiyor diyeceksin. Veyahut tabiat dediğimiz ateş, su, toprak, hava onların icadında rol oynuyor diyeceksin. Yani bir matbaa gibi. Veyahut bir Kadir Zülcelal'in kudretiyle icat edilir diyeceğiz. Madem aklen bu dört yoldan başka yol yoktur. Eğer A, B, C şıklarının muhal olduğu şıklardan giderek tek tek ispat edilebilirse, son şıkkımız olan D şıkkı, yani la ilahe illallah, yani bir Allah'ın kudretiyle icat edilebilirliğinde o portakalın bir şüphemiz kalır mı kardeşim? Tabii ki kalmaz. Şimdi sana soruyorum kardeşim. Aklını kullan ve cevap ver. Sanatlı bir eser muhakkak bir sanatkarı icap ederken, sanatlı bir tablo eserinin arkasında bile Picasso gibi bir sanatkar aranırken, ondan milyon kat daha sanatlı olan bir portakal, daha faydalarına bunun girmiyorum bile. Bir insan nasıl sanatkarsız, sahipsiz olsun be kardeşim? Peki bir portakal için lazım olan tüm bu işleri, akılsız, şuursuz, ilim ve kudreti olmayan sebepler, atomlar, zerreler, hani o tabiat ana dedikleri ve aslında bir tür ilahi kanunlardan ibaret olan unsurlar, ateş, su, toprak vesaire mi yapsın? Ya da kendi kendine bir çorba bile pişmezken, tüm bunlar kendi kendine tesadüfen mi gerçekleşsin kardeşim? Yoksa Kur'an'da ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerinde de yer aldığı gibi her şeyin onu Celle Celaluhu gösterdiği bir tek Allah mı tüm bu işleri kusursuzca vakti vaktine yapsın, yaratsın, göndersin ve idare etsin kardeşim? Bir düşün bakalım. Şimdi sen de kafanı kullan ve sana bu kadar nimetleri hiç yoktan vakti vaktine basit ve şuursuz sebepler perdesiyle gönderen Rabbi Rahim'ine secde et kardeşim. Allah'a emanet olun. Haydi eyvallah.